Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün Klan Savaş Ligimizin ikinci günü canlı saldırılarını sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ana klanımızla başlıyoruz. Hemen ligdeki durum nedir? Bir gösterelim abi. Selamun aleyküm. Birinci savaşımızı kazandık. Rakip öndeydi falan filan ama hallettik geçtik. 34-33 en son kritik savaşımızda Emrullah yani lekesiz Raptorus üçlüyü patlattı geçti ve savaşı kazandırdı. İkinci günümüze geldik. Şimdi durum nedir arkadaşlar? Birinci sıradayız. Savaş fazlasıyla önde olduğumuzu düşünüyorum. 2 adet 3 yıldızımız gözüküyor eğer tekte kalınmadıysa. Birincisi Hamdi'den gelmiş, adamsın. İkincisi de Berat kardeşimizden gelmiş. Hamdi normalde 5'e işaret koymuştu. Dedim ki kanki oraya ben saldırabilir miyim? Sağ olsun al kanki sen saldır dedi. Saldıracak pek yer yok, her yere işaret koymuşlar demişti ama çatır çutur 3 demiş. Şimdi saldırı yapacağımız düzen burası arkadaşlar. Bu düzene saldırımızı gerçekleştireceğiz. Alt taraftan kraliçe altarı üzerinde bir zeppelin patlatıp belediyeyi ve X yaylarını almayı planlıyorum açıkçası. Bakalım istediğimizi yapabileceğiz mi? Normalde bildiğim bir düzen fakat ufak tefek değişiklikler yapılmış gibi duruyor. Gözüme öyle geldi. Haydi saldırımıza geçelim. Her şeyimiz hazır ve nazır durumda. Güzel bir 3 yıldız çıkartırsak klanımıza katkıda bulunuruz. Şimdi arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, şuradan 2 balon attım. Zeppelin'i pasladım. Hemen şu noktada bir görünmezlik atıp Zeppelin'i indirdim. İnşallah birazcık fazla içeri sokmamışızdır. Bir görünmezlik daha atıyorum. Belediyemiz indi. Oradan X yayını da alalım. Şöyle bir görünmezlik atıyorum. Kraliçeyi salın abi. Sonra alırız. Bir tane daha görünmezlik attım. Sonuncuyu biraz daha güzel atsaydım kraliçeyi de alırmışız. Kraliçeyi alın. Alın abi, duvara vurmayın ya. Can. Yani normalde planım bu şekilde değildi. Hemen buz golem, barbar kral, kraliçe geldi. Şurada bir duvar kırıcı kullanacağım arkadaşlar. Şöylemesine. Duvarı patlattık. Bir adet bebek ejderimizi atalım. Zehir büyümüzü şöyle atalım. Birazcık kötü attık. Eyvallah. Şöyle de dondurmayı yaptık. Biraz minyon desteği attım. Şuradan bir sinsi goblin. Hemen bir barbar kral özelliği geliyor. Bir adet duvar kırıcımı şu noktadan gönderiyorum. Yani normal şartlarda oradan şeyi almam lazımdı. Nedir adı? Abi kraliçeyi alırız diye planlıyordum. Olmadı, sıkıntı yok. Tazı ve balonlarla saldırım başlıyor. Duvarı kırdık mı? Duvarı kırdık. Güzel. Şimdi şuradan bir tazı daha atalım. Hemen Balon desteklerimiz devam etsin arkadaşlar. Arkadan minyonlarımızı salıyorum. Kraliyetin özellik basıldı. Şöyle üst taraftan bir tazı atıp hemen balon takviyelerimi gönderdim. Şurada bir hız büyüsü kullanıyorum. Şurayı bir adet donduruyorum. Kelle avcılarını arkadan saldım. Koruyucumuz şu noktada, biraz daha ilerle. Şurada bir özellik patlatalım. Hemen bir hız büyüsü desteği. Arka tarafta şurada çoklu cehennemi donduracağım arkadaşlar. Kraliyetimin ölmesini istemiyorum da pek de gerek yokmuş ya. Kraliyet ölebilir. Baya bir balonumuz var. Şuradan destek atalım. 3 yıldız geldi gibi görüyorum ama İnşallah öyledir. 2 tane dondurmamız var. Eşek değilse üçleriz yani. Hızı da patlattım. Şurada da dondurmalarımı salıyorum. Kraliçe 1,5 saattir duvarla uğraşıyor. Canı sağ olsun. İyi ki Hamdi'ye bana sal demişim. Vallahi iyi ki bana sal demişim. Hem ben 3 attım hem de Hamdi 3 attı. Elimize sağlık abi. Süreden patlamayız değil mi ya? Yok, patlamayız abi. Bir sürü balonumuz var. 38 saniye şu Barbar Kral'da minyonlarımız var. Kraliçe duvarla uğraşacak ama biz balonlarla, koruyucuyla, sinsi goblinle köyü üçleyip geçeceğiz. Elimize emeğimize sağlık. Evet, son temizliklerimizi de hallediyoruz. Son bir kışla kaldı. %100'e ulaştık. Bizi de kimse izlemiyor muydu? İzliyordu. Baktılar 3 yıldız aldık diye çıktılar mı? Göremedim. Vallahi göremedim. Şöyle bir bakayım. 2 kişi varmış. Neyse. Klana girdiklerinde gördüklerinde görürler. Hamdi gördü bu arada. Helal kanka demiş. Eyvallah Hamdicim. Teşekkür ederim ve senin savaşına geçiyorum şimdi. Evet, düzen bu şekilde. Sevmiş olduğu Yeti süper büyücü yarasa kombinasyonunu kullanmış Hamdi. Alt taraftan 2 yeti bir süper büyücü, üst taraftan 2 yeti bir süper büyücü gönderiliyor. Merkez taraftan Tomruk'la birlikte Barbar Kral, Kraliçe ve koruyucu da savaşa dahil oluyor arkadaşlar. Bir adet süper duvar kırıcısını da gönderdi. Duvarı patlattı. Çok güzel bir koruyucu özelliği. Barbar Kral birazcık dışarı kayıp satmış ufaktan. Ama anladığım kadarıyla belediye binası birazcık yakın olduğu için pek problem olmamış diye düşünüyorum. Çünkü şuradaki duvar da patlıyor ve yetiler oradan içeri girdi mi, kraliçe mi girdi izleyip göreceğiz. Koca öküz üst tarafta duvarı kırıyor. Ordu güzel ilerliyor. Bir adet öfkesi var, henüz kullanmadı. Bakalım nerede kullanacak. Belediyeyi doğru göndermiş yetiler biraz satıyor gibi yaptı, döndüler. Dedim ki sattılar mı? Satmamışlar. Delikanlı çocuklar bunlar. Evet, belediye binası orada yeti ve yetimitlerle alınıyor. Henüz yarasalar ve kraliyet şampiyonu savaşa dahil edilmedi. Tazıyla uğraşan bir kraliçemiz var. Kraliyetle birlikte yarasalar gönderildi. Kaya saçarlar kalmış. Zaten diğer büyücü kuleleri inmiş. Yarasalar için kaya saçarlar çatır çutur donduruluyor abi. Aynen.
Bir tane dondurma kaçtığı vakit sıkıntıya düşer. Orada kraliyet de dondurmaya girdi. Bu arada üst taraftaki kaya saçarı da dondurdu. Kraliçe hayatta kalsın diye güzel bir hamle. Son dondurmayı da kaya saçarının üstüne attı. Birazcık fail olmuş. Ama sıkıntı yok. Zaten kraliyet şampiyonu da o noktadaydı. Bu şekilde bir sağlık. <laughs> Abi bu şekilde bir 3 yıldız aldı. Eline sağlık diyecektim. Bu şekilde bir eline sağlık dedim. Hemen şöyle hızlandıralım. Kraliyet şampiyonun özelliği de var. Rakip Barbar Kral'la koruyucu uğraşıyor. Koruyucunun arkasında da tek boynuzlu at var. Çok da önemli değil yani koruyucudan gelen hasar ama süreyi tabii ki tam takip etmedim. Belki süre ucu ucuna yetmiştir, bilemiyorum. Eline sağlık. Bir sonraki savaşımız Berat'tan geliyor. Valla bugün dişime kanal tedavisi yapılacaktı arkadaşlar. Dedim ki akşamı düşünüyorum sürekli. Ligin maçını nasıl çekeceğim diye düşünüyorum. Doktor işte ağrı şeyi yaptı. Uyuşturucuyu yaptı abi. Deldi deldi deldi. Sonra baktı dedi ki diş ölmüş. Antibiyotik kullanıyordum zaten. Dedi sen antibiyotiğe biraz daha devam et. Perşembe günü dedi halledelim dedi. Oh dedim ya. Lig bitiyor. Tam ligin bitişine denk gelecek. Ya madalya dağıtımına denk gelir. Yine çekeceğiz. O dişle de çekeceğim Allah izin verirse. Dualarınızı eksik etmeyiniz. Evet, Berat'tan bir süper atıcı saldırısı geliyor. Koruyucu yürüyüşüyle güzel bir temizlik yapmış. Alev atıcıyla da tekli cehennemin orasını temizlemeye çalışıyor. Orduyu direkt ortadan gönderecek. Başınızı şişirdiysem bu arada kusura bakmayınız dişimle ilgili. Merkezden direkt içeri girdi. Zaten orada süper atıcıların menzili fazla olduğu için 3 birim vuruyorlar ya, sektiriyorlar ya, belediyeyi alacağını düşünmüş. O yüzden zıplatma büyüsünü belediyenin oraya atmadı abi. Fark ettiyseniz dışarı doğru attı. Şimdi süper atıcılar sıkıyor. Bir öfke geldi. Orada bir koruyucu özelliği çok mantıklı. Kasırga da çıktı. Kartal topu iniyor. Barbar Kral tanklıyor. Buz Golem tanklıyor. Ordu devam ediyor. Süper atıcılar belediyeyi aldı. İçeri girmeden zehirden kaçtılar. Çok güzel kaçtılar. Zehire girselerdi savaş GG 3 yıldız birazcık zor olurdu. Tekli Cehennem Kulesi'ni orada kraliçe alıyor. Bir yandan alev atıcıyı da takip ediyorum. Barbar Kral'ın yanına gitti. Bir kelle avcısı hamlesi de vardı Barbar Kral'a. Ama Barbar Kral ölmedi. Kraliyeti saldı. Makine inecek mi? Birazcık kraliyet şampiyonu açıkçası ölüme göndermiş. Ama zaten kelle avcısı canını bayağı indirdi. Bir de orada bir şey var abi. Ona sıkıyordu. Kraliyet iyi hayatta kaldı. Sıkıntı olmamış. Şimdi tekli cehennemler tam merkezde olduğu için süper atıcıların menziline girmiyor abi. O yüzden kraliyetin orayı temizlemesi gayet başarılı oldu. Kraliyetin özelliğini de bastı. Bir tane iskelet büyüsü var. Bu alev atıcının içerisinden de biniciler çıktı. O da mantıklı. Yeti Walkyrie çıksaydı GG'ydi savaş. Neden GG'ydi? Çünkü Yeti Walkyrie'lerin oradan kalkıp öbür tarafa gitmesi çok uzun sürecekti. Biniciler bakın burada güzel verim elde ettirdi. Hem de kraliyet şampiyonunun canının inmesini engelledi. Bir de kraliyetin arkasında şifacılar olduğu için tamamen 3 yıldız gelmiş. Güzel planlama yapmış Berat. Eline emeğine sağlık diyorum. Artık temizlik olduğu için de hızlandırdım. Tertemiz bir saldırı.
Şimdi durum nedir? Bir bakalım. Bizimkiler bu klan sıkıntı demişti. Bir bakmak istiyorum. Vietnam No 1. Evet, 35 atmışlar ya. Çok da sıkıntı değil yani. Biz de 34 mi atmıştık? Aynen. 45 attılar falan demişlerdi de galiba yanlış gördüler. 35 artı win alınca da 10 yıldız geliyor ya, o yüzden dediler galiba. Şöyle bir bakalım. En yüksek birinci savaşlarda kim almış? 33 almışlar. 35 almışlar. Bu arada arkadaşlar George My Elite klanı bizimle aynı ligde şu an. 32. seviye bir klan. Gördüğünüz gibi en erken 30. seviyeye ulaşmış klan diye belirttiler geçen canlı yayında. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Şu an skor 17'ye 0. Bakalım rakip ne yapacak? Biz de Lekesizler 2 klanımıza geçelim. Lekesizler 2 klanındayız. BG06'dan da bir tazı balon patlatacağız. Evet, Lekesiz Hamburg canlı saldırı yapıyor. Bol şans diliyoruz. Maalesef birinci günümüzü kaybettik arkadaşlar. Rakip sonradan açıldı ve bizim de tek yıldızlarımız bulunuyor. Erhan abimiz ve Berat kardeşimiz birer tane tek yıldız atmış. Canları sağ olsun. Bu sebeple birazcık geri kalmışız. 2 tane 2 olsaydı yüzdeden belki kurtarabilirdik. Sıkıntı yok. Kötü başladık, iyi bitirelim. İkinci savaşımıza güzel başladık. 1 Onur Bey ve Erhan abiden 3 yıldız gelmiş. Ve ben saldırımı rakibin 10.suna yapacağım. Açıkçası Efsane Lig'de karşıma geldiğinde nefret ettiğim bir düzen arkadaşlar. Bu kutu kutu düzenleri tazı balon saldırısına hiç sevmiyorum. Yani normalde şuralarda bir yerde indirdiğimde belediye binasının oraya tazı balonu sarkıtıyorum ama kasırga falan çıktığında sıkıntıya düşüyorum ve 3 yıldız alamıyorum. Efsane Lig'de birazcık kendimce taktik geliştirdim. Zeppelin'in bir tanesini kullanmadan belediye binasını alıp sonradan kahramanlarla ilerleyip birkaç tane 3 yıldız aldım. O yüzden bu denemeyi yapmak istiyorum. Rakibin 10.sunu işaretledim bu arada. Ligdeki durumumuzu da bir paylaşalım. 6. sıradayız. Sıkıntı yok, toparlayacağız. Şimdi gelelim 10. köye. Gözcülük yap dedim. Saldırımı başlatıyorum arkadaşlar. Ordumuz çünkü hazır. Alt taraftan giriş yapacağım. Çünkü buradaki X yayını falan da almak istiyorum. Şurada indirebilirsem en azından tekli cehennemi de alabilirim. Ama havanın üstünde de indirebiliriz yani. Şuraya sarkmayız. Çünkü şuradan atmayı birazcık korkuyorum. Kaya saçar falan güdümlüyle birlikte çıkarsa problem yaşarız. 2 balon attım. Oradan da Tesla çıktı şansımıza ama Tesla'nın pek sıkıntı yaratacağı bir durum yok. Şöyle öfkemizi de attık. Buradan hemen temizliğe başlayalım. Görünmezlik arttırabilirsem benim için güzel olur. Bir tane en azından görünmezliğimi sarkıtmak istiyorum. Belediye binasını alacağız mı? Abi alalım. Heh. Ulan korktum, alamıyoruz sandım ha. Şimdi klan kalesini sıkıntı yok. Sonradan keseceğiz.
Şöyle bir duvar kırıcı atalım. Şurada da bebek ejder var ama yine de laboratuvarı hızlı bir şekilde indiririm diye düşündüm. İndirdik. Okey. Buradan güzel bir verim alıyoruz. Kraliyet şampiyonunu merkeze mi göndersem, yandan mı göndersem onun düşüncesi içerisindeyim. Bir süper duvar kırıcı atacağım ya. Sola gidecek muhtemelen. Merkeze gitmeyecek. Aa, şuraya gitti. Orayı kraliyette temizlemediğim için birazcık öyle oldu. Neyse biz de kraliyet şampiyonumuzu şuradan orduyla birlikte gönderelim. Çok da vakit kaybetmeyelim. Yavaştan savaşa başlayalım abi. Görünmezliğimiz var. Bir yandan onları da değerlendirmek istiyorum. Hatta saldırıyı da şu taraftan mı başlatsam ya? Ama orada da çok fazla çoklu cehennem var. Şöyle balonlarımı sarf ettim. Hemen bir şurada dondurma atmak istiyorum. Balon tavsiyelerimiz gelsin. Şuradan desteklerimiz devam ediyor. Arkadan kelle avcısı ve bir adet hız büyüsü. Şuradaki barbar kralı görünmez yaptım arkadaşlar. Arkadan destek atıyorum. Şöyle bir tazı, hemen arkasından da kalan balonları saldım. Merkeze bir öfke kullanıp şurayı dondurmak istedim. Koruyucu birazcık satış koydu. O beni birazcık üzdü açıkçası. Merkezde bir adet daha dondurma kullanıyorum. Koruyucu barbar kralı görünce namussuz satıyor ya. Vallahi namussuz satıyor. Yani en kötü yapmış olduğumuz tazı balon saldırısı oldu. Çünkü koruyucu özelliğini kullanamadım. Farkında mısınız bilmiyorum ama yani barbar kral dışarı çıktı. Bizim koruyucu bir anda piç oldu. Abi git ya. Şuradan içeri girsen ben buradan tazı balonu atmışım işte ya. <coughs> Pardon. Yani anlamış değilim niye böyle bir şey yapıyorsun? Koruyucu özelliğini ben şurada balonlara kullansam şurayı dondurup merkezdeki cehennemleri de indirip 3'ü tertemiz alacaktım. Gördüğünüz gibi köyde bir şey kalmadı. Ama koruyucu özelliği kullanamadığım için savaş bomboş bir hal aldı. Yüzdemiz çok güzel. %90'a kadar ulaştık gördüğünüz gibi. Merkezdeki çoklu cehennemler bizi bitirdi geçti ya. Yani şu barbar kral koruyucunun yanına geldiğinde veya koruyucunun yanında kraliçe olduğunda koruyucu direkt tazı balona eyvallah diyor. Allah'a emanetsiniz kardeşim diyor. Gidiyor kahramanların yanına. Yani kahraman fail olduk. Sıkıntı yok. Güzel yüzde aldık. En azından o şekilde kendimizi teselli edelim. Devam edelim. Hızlı bir şekilde Onur Bey'in savaşına bakalım arkadaşlar. Kendisinden süper okçulu bir ejder birinci saldırısı görüyoruz. Hemen 2x aldım. Evet, bebek ejderle bir temizlik yapmış. Barbar kralı gönderip süper duvar kırıcısını atmış. Kraliçe de o taraftan girmiş. Ama size sözüm olsun, Lekesizler Lig'den güzel bir 3 yıldız alacağım. Hatta orada farklı bir kombinasyon kullanacağım. Tazı balon kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü ne dedik? Khaleesi'den sürekli farklı kombinasyonlar kullanmak istiyorum. Evet. Süper okçular merkezde, öfke geliyor. Klonla birlikte görünmezlikleri patlatıp geçiyor.
Belediye binası o noktadan alınacak mı? Onu sorarsanız bir yandan gözüm niye sol tarafa bakıyor diye aklınıza düşmüştür. Türkiye milli maçımız var ya, ona bakıyorum Faroe Adaları'yla. Gözüm çarptı bu arada, şans eseri gol oldu. Birinci golümüzü attık. İnşallah 4-5 tane gol atarız arkadaşlar. Üst tarafta bir dondurma kullanıldı. Ejder binicileriyle birlikte kraliyet şampiyonuna destek atıyor. Kraliçe de alt tarafta. Kraliyetin özelliği var. Rahat bir 3 yıldız olmuş. Özellikle birlikte köyde bir şey kalmadı. Kraliçenin özelliğinin olup olmaması da çok önemli değil arkadaşlar. Gol iptal mi falan diye korkuyorum. Yok, Cengiz golü atmış galiba, iptal değil. Daha da fazla bakmayayım, abartmayayım <laughs> yani. Evet, Onur Bey'in üçlüğünü izledik. Hemen devam edelim. Bir tane daha üçlüğümüz var. Erhan abimiz. Ondan da süper okçu mu? Aynen öyle. Ondan da süper okçu. Daha deminki düzene benzer. Bakın bu tarz tersi düzenlerde süper okçu çok güzel iş yapıyor. Bence şurada indirmiştir. Şuralarda bir yerde. Yani bu saldırıda da en önemlisi şu. Zeppelin'in ulaşması arkadaşlar. Kahramanlarla kartal topuna doğru gidiş yapılıyor. Yan tarafta güzel temizlenilmiş. En uçtan göndermemiş. İşini daha garantiye alıp yan taraftan göndermiş. Mantıklı bir detay. Kral ölüyor. Öküzle birlikte kraliçe hayatta. Şurada indirmiştir. Aynen. Belediye almış mıdır ya? Aldı galiba. Aynen. Şöyle bir bakalım. Ordu da arkada. Daha net görün diye yapıyorum. Evet, belediye binasının inmesi zaten savaşın her türlü alınmasını sağlamıştır. Merkezdeki çoklu cehennem ve kraliyet şampiyonu da Allah'a emanetsiniz. Onlar da iniyor. Kraliçenin özellik kaya saçarının inmesi güzel bir detay. Kraliyet şampiyonu geliyor. Evet, ordu da burada buz golem patlayınca da güzel olmuş abi. Çokluyu dondurmuş. Eyvallah. Bir tane görünmezliği de bu arada süper okçulara atmamış. <clears throat> Onu da kraliyete saklamış. Mantıklı. Baktı burada süper okçuların alabileceği bir şey kalmadı. O yüzden saklayıp kraliyete kullanmış arkadaşlar. Tertemiz bir 3 yıldız, eline emeğine sağlık abi diyoruz. Bu savaşı da tamamladık. Şimdi Lekesizler Lig klanına hiç vakit kaybetmeden geçelim. Durum 10'a 2 öndeyiz. Bu savaşı alırsak tadından yenmez. Lekesizler Lig klanında Kalise hesabındayız. Burada birinci gün yeti atıcı yapmıştım arkadaşlar. Şimdi de süper okçulu ejder ejder binici kombinasyonu yapacağım. Ligdeki durumumuzu göstereyim. Allah'tan birinci savaşı kazandık. Kaybetseydik tamamen sorumluluk bendeydi. Benim yüzümden kaybedilmiş olacaktı. 31'e 31 bitti ve yüzde ile kazandık. %85'e %83. Klandaki ekibimden Allah razı olsun. Yüzümü eğdirmediler arkadaşlar. Şimdi ikinci gündeyiz. 8 saldırıda 16 yıldız, rakip de 7 savaşta 14 yıldız almış. Rakibin 1, İki tane teki var. Bir tane üstüne üçlük attılar. Şurada Fatih'e, bir de bana üçlük attılar. Hemen toparladılar. Bizde de bir tane tek yıldız var. Tarık'tan. O da WhatsApp grubundan demiş, kusura bakmayın. Babam aradı. O yüzden elim ayağıma dolaştı. Sıkıntı oldu. Canın sağ olsun kardeşim. Problem yok. 3 yıldızımız var burada. Maron Beret 3'ü patlatmış. Şimdi bir tane de biz 3 patlatırsak öne geçeriz. Güzel olur. 3. sıradayız abi. 8 savaşımız var. Birincinin kaç savaşı var? 7 savaşı var. Ama hani öyle ekstrem bir durum yok. King of BD 1. 2. savaşta iyi gitmiş. Tüm rakiplerimizi yenmek istiyoruz. Rakibin 9.suna işaret koydum. Açıkçası 11'e dalacaktım. 11 miydi? Bir göstereyim abi. Evet, buraya dalacaktım. Şuradan dedim belediyeyi alayım. Direkt dalayım ama püskürtücüler direkt terste. Çok terste olunca da birazcık korkuyorum açıkçası. Tekte kalmamak için aslında baktığınızda bu düzenlerin hepsi yeti atıcı ya da süper atıcıya uygun düzenler. Ya Zeppelin'le yandan gireceksin ya da alev atıcıyla en tersten gireceksin. Birinci gün tekte kalınca birazcık tırstım <laughs> arkadaşlar. Şimdi 2'ye dalacağız. Pardon, 9'a dalacağız. Düzenimiz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar inşallah süper okçuları indirdiğimizde belediye binasını alırız. Burada da tekte kalma olasılığım var. Yani elim son zamanlarda tazı balona çok yatkın. Farklı ordular kullanınca birazcık tırsıyorum. Şuradaki püskürtücü bizi birazcık zorlayacak ama yapacak bir şey yok. Şuradaki kaya saçarla X yayının arasında indirme planım var. O yüzden de tam Zeppelin'i şuralardan atmam gerekiyor. Saldırı butonuna basıyorum. Ordum bu şekilde. İnşallah eksik gedik yoktur. Bu arada aman diyeyim, aman şu klan kalesini temizleyelim abi. Vallahi mokoko oluruz. Şimdi inşallah bir de D bombaya falan oturmayız. Tam savunmanın üzerinde indirmem lazım. Yoksa süper okçular bir anda bombaya giderse nanayı yeriz. Kraliyeti birazcık bekleteceğim. Aksi bir durum olursa belediye binasını almaya çalışacağım. Ama alamazsak da tekte kalabiliriz. Yapacak bir şey yok abi ya. Yani bu kadar da tırsmaya gerek yok. Şimdi her şeyimiz hazır. Buz golem. Çok mu ejder binici almışım bilemiyorum ama neyse ya, her şeyim hazır. Taktiğim okey. Saldırı butonuna bastım. Şimdi arkadaşlar şuradan kara iksir sondasını temizleyerek başlayacağım. Şu şekil. Daha sonrasında şuradan ordumu göndereceğim. Şu şekil. Şöyle. Balonlarımı paslayacağım abi. Hemen ejder binicileri gönderelim. Şöyle koruyucuyu kontrol edip gönderdim. Hemen Zeppelin'i attım. Şuradan bir buz golem, barbar kral ve kraliçe gönderiyorum. Arkasına bir kelle avcısı. Hemen bir koruyucu özelliği bastım. Görünmezlik elimde. Tam şu noktada çat diye attım. Klonlar, öfke, bir görünmezlik. Daha dev bomba çıktı. İnşallah ölmemişizdir orada. Hemen bir görünmezlik daha patlatıyorum. Bir görünmezlik daha patlatıyorum. Belediyeyi almamız lazım artık.
Şöyle sonuncu görünmezliği de attım. Şimdi şuradan bir kelle avcısı belediye binasını aldık. Çok şükür. Kraliyet şampiyonu da desteği atıyorum. Merkezdeki X yayını da indirdik. Şurada birazcık kargaşa oldu. Orada bir dondurma kullansam mı düşünüyorum ama pek de kullanmak istemiyorum. Kraliyet şampiyonumuz var. Kraliçenin özellik gitmiş. Vallahi belediye binasını alacağım derken orada arkadaşlar orduyu unuttuk. Yalan yok. Ama kötü gitmiyoruz. Şöyle bir kraliyet özelliğini basalım. Çoklu cehennem var. Kraliçe hızlı bir şekilde tek boynuzlu atını doldurması gerekiyor. Şurada bir dondurma mı atsak? Şurada bir dondurma attık. Birazcık erken mi oldu bilemedim ama kraliyetin yaşamasını istiyorum. Kraliçeyi de hayatta tutuyorum bir yandan. Hava savunması var. Bakalım kraliçe canını bol bol doldurman lazım. Okçu kulesini alıp bir de şuradaki hava savunmasını alırsam bir şeyler olabilir. Sürede birazcık sıkıntılı, bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Vur bir tane, at şu hava savunmasını al. Ejder hayatta kalsın bari be birader. Şimdi üst tarafta bir şey kalmadı. Ejder orada geliyor. Kraliçe de geliyor. Kraliçenin canı doldu. Okçu kulesine dönersen güzel. Okçu kulesini de alacağız. Arkada top, hava savunması, okçu kulesi var. Her şeyimiz kraliçeye bağlı açıkçası. Hava savunmasını aldık. Okçu da oraya döndü. Ama kraliçenin hayatta kalması lazım. Aldık. Okçu kulesini de aldık. Güzel. Duvarla birazcık uğraşacağız. Aha, ejder hayatta. Woohoo! 3'ü aldık galiba lan. Güdümlü büdümlü çıkmasın da aman, kraliçe şimdilik hayatta, aldık tamam. Ejder güdümlüye gitse de kraliçe üçümüzü aldırdı abi, güzel. Vallahi güzel <laughs> toparladık lan. Belediyeyi bir an alamıyor sandım süper okçularla. Ama burada da üçümüzü patlatmasını bildik. Birinci günün telafisi geliyor. Like'lara abanın. Kanala abone olmayan da bir abone butonuna bassın be biraderim. Evet, güzel. Güzel. Tebrikleri alalım. Kimler online? Eline sağlık abi Tarık yazmış. Teşekkürler kardeşim benim. 4 kişi online'mış. 3'ü patlattık. Şimdi rahat bir nefes aldırdık. Artık dikkatli olmamız gerekiyor. İkinci günü saldırılarında yapmış olduğumuza göre. Bir tane de 3 yıldızımız vardı. Onu da unutmayalım. Kalisi'den biz attık. Maron Beret. Maron Beret. Anlamı nedir bilmiyorum ama süper atıcıyla güzel bir 3 yıldızı attığını söyleyeyim yani. <laughs> Evet, koruyucu yürüyüşüyle saldırı başladı. 3 atınca nasıl keyfimiz yerinde oluyor değil mi? Nasıl kaynatıyoruz? Nasıl boş yapıyoruz? Evet, Yeti göndermiş 2 tane, bir de uçan kuşla patlatıp öfkeyi göndermiş. Demiş ki ben belediyeyi alayım. Belediyenin zehriyle uğraşmayalım abi. İyi, güzel bir taktik.
Yani Efsane Ligi'nde nasıl pratik yaparsanız fark ettiyseniz artık saldırıyı çözüyorsunuz. Oradan kasırgayı da çıkarttı. Yani güzel bir temizlik oldu baktığınızda. Belediyenin inmesi de güzel. Dar koridordan galiba orduyu salacak. Koruyucu da orduyla birleşmiş. Yani çok güzel bir temizlik gerçekten baktığınızda. Uçan kışlanın içindeki yetiler çıktı. Onlar da kenar temizliğine doğru koşuyor. Süper atıcılar geldi. Barbar Kral Kraliçe muazzam bir giriş. Gerçekten. Ordu şurada dağıldı mı onu çok merak ediyorum. Zıplatmayı birazcık bilerek mi attı anlamadım. Şuradaki duvarı almadı bak. Şuradan şöyle gitmesini, koridoru ona göre mi ayarladı? Çok merak ettim. Yani şu duvarı da alsa buraya girecekler ama zaten süper atıcılar öyle bir duvara vuruyor ki arkadaşlar kaçış yok. Evet, merkeze girmiş. Ordu güzel içeri girmiş ama ha. Şunlar iki tane satmış. iki lavuk hemen satışı koymuş. Onlar da buraya geleymiş, güzel olurmuş yani. Ne yapmışlar abi? X yayını bile alamamışlar. Alt taraftan kraliyet geldi. Orada yolu kesiyor bakın. İyice daraltıyor. Merkezde bir öfke daha geldi. Şifacılar destek atıyor. Barbar kral, kraliçe, süper atıcılar devrede. Arkadan büyücülerle temizlik yapılıyor. Arkada kaya seçer X yayı kaldı. Yani iki tane süper atıcı sattığında ne oldu yani? Geri kalan iki tane süper atıcı krallar gibi iş yapıyor. Bu arada ordu geride kaldı. Kraliyet öne geçti. İki tane dondurma büyüsü var. Büyücüler de temizlik yapa yapa gelirken dev bombaya oturdu. Evet, kraliyet hala hayatta. Bir kraliyet özelliği gelecek. Orada hemfikir olalım. Özellik geldi. Büyücü kulesi iniyor. Dondurma kötü atılmış bu arada. Hemen eleştiri yapmak istiyorum. İlk sayıda alınırmış çünkü bak. Şuradaki hasar arada milim bir boşuna hasar yedi. Bu büyülerin atışı çok önemli. Oradan havanı alabilirdi. Yani güzel bir dondurma atılmış olsaydı ilkinde havan da indiydi. Hatta belki ilk sayına bile gelirdi. Tabii ki saldırı esnasında heyecan oluyor. Hepimiz yapıyoruz ama işte e-spor oyuncuları bunlara dikkat ediyor abi. Biz niye e-spor oyuncusu olamıyoruz diye sorduğunuzda bunlardan bu ufak detaylar çok çok önemli. Yani şu askerlerin hiçbirinin olmadığını düşünün mesela. Sadece koruyucu kaldı mesela azıcık. Çok ince bir nokta. Belki havan bile öldürebilir. Belki buradaki X sayının inmesi bile her şeyi değiştirebilir. Çok ufak hamleler, saldırı esnasında biraz daha sakin olmamız lazım. Hepimizin, ben de dahil, siz de dahil, en iyi oyuncularında dahil yani. <clears throat> Evet, eline sağlık Maron. Gerçekten muhteşem bir saldırı. Tebrik ediyoruz. Bu savaşta artık yavaştan videomuzu da sonlandırıyoruz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.